Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda 10. Sınıf soru bankamızın 161 ve 162. sayfalarında bulunan Karma Test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruda 8 kutudan rastgele ikisi tiklenecektir. Buna göre aynı sütundaki iki kutunun tiklenme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar burada toplamda 8 tane kutucuk olduğunu görüyoruz. Bunlardan 2 tanesini farklı 2 tanesini seçeceğimiz için bu seçim sayısı 8'in ikili kombinasyonu kadardır. Bizden istenen ise aynı sütundan 2 tanenin seçilmesi. O 2 tane ya birinci sütundan ya da ikinci sütundan seçilebilir. Birinci sütundan seçilecekse bu 4 tane kutucuktan farklı 2 tanesi seçilmelidir. Bu 4'ün ikili kombinasyonu kadar olur. Aynı şey ikinci sütundan seçildiğinde de yine 4'ün ikili kombinasyonu kadar olacağı için çarpı 2 dememiz yeterli olacak. 4'ün ikili kombinasyonu 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1, yanında bir çarpı 2'miz var. Bölü 8'in ikili kombinasyonu da 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 1. Bu işlemi düzenleyecek olursak cevabı buradan buluruz. Şuradan ikileri sadeleştirelim. 4 çarpı 3 12 olacak. 8 çarpı 7 bölü 2'den de 28 olur. Bunu da 4 ile sadeleştirirsek aradığımız cevap 3 bölü 7 olacaktır. İkinci soruda özdeş 8 oyuncak 3 çocuğa dağıtılacaktır. Her çocuğa en az bir oyuncak verilmesi koşuluyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Arkadaşlar burada 3 çocuğun her biri en az bir tane oyuncak alacağı için bu çocukların her birine birer tane oyuncak verelim. Bu çocukların aldığı oyuncak sayılarını A, B, C olarak göstermiş olalım. Her çocuğa birer tane oyuncak verelim. Burada oyuncaklar özdeş olduğu için hangi oyuncakları çocuklara verdiğimizin bir önemi yok. Amacımız sadece her çocuğun birer tane oyuncak almasını garantilemek. Bu yüzden hepsine birer tane peşin olarak yazmış olalım. 8 oyuncağın 3 tanesini şu anda çocuklara dağıttığımız için geriye 5 tane dağıtılması gereken oyuncak ve bu 5 oyuncağı da toplamda 3 çocuğa dilediğimiz şekilde dağıtmak kalıyor. 5 oyuncağı şöyle yuvarlaklarla göstermiş olalım. Bunu 3 çocuğa dağıtacağımız için bu 5 oyuncağı şöyle ayraçlarla birbirinden ayırmış olalım. Bakın bu ayraçları bu oyuncakların arasına koymakla aslında var olan oyuncakları 3 parçaya bölmüş oluyoruz. Bir nevi şöyle algılayın bakın. Ayracın sol tarafında kalan bir çocuğa gidecek. Arada kalan bir çocuğa, sağ tarafında kalan da diğer çocuğa gidecek. Elbette ki burada ayraçlar yan yana gelebilir. Yan yana gelmesi durumu da burada çocuklardan herhangi birinin daha fazla oyuncak alamaması demek olur. Örneğin ayracın biri şuraya gelmişse, diğeri de hemen yanına gelmişse çocuklardan biri 3 oyuncak, biri 0 oyuncak, diğeri de 2 oyuncak almış olabilir.
İşte tüm bu durumları kapsayacak şekilde toplamda 5 tane oyuncak ve 2 tane ayraç olmak üzere bu oyuncaklarla bu ayraçların kendi aralarında kaç farklı şekilde yer değiştirebileceğini bulacağız. Bu da tekrarlı permütasyonla bulunur. Bakın özdeş olmak üzere 5 tane oyuncağımız, 2 tane de ayracımız var. Ayraçlar da kendi içinde özdeş. Toplamda 7 tane nesne olduğu için bu 7 nesneyi 7 faktöriyel kadar dizebiliriz. Ancak 5 tane özdeş oyuncaktan dolayı 5 faktöriyel, 2 tane de özdeş ayraçtan dolayı 2 faktöriyel kadar engel durumlar var. 7 faktöriyeli 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyele böldüğümüzde aradığımız cevabı buradan bulmuş olacağız. 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel şeklinde açalım. Paydasında da 5 faktöriyel çarpı 2 var. 5 faktöriyelleri sadeleştirdiğimizde aradığımız cevap 7 çarpı 3'ten 21 olur. Doğru cevap B şıkkı. Üçüncü soruda 3 ve 7 rakamları istenildiği kadar kullanılarak 4 basamaklı kaç farklı sayı yazılabileceği sorulmuş. Arkadaşlar 3 rakamını ve 7 rakamını şu şekilde kullanabiliriz. 3'lerden 4 tane, 7'lerden 0 tane kullanabiliriz. 3'lerden 3 tane, 7'lerden 1 tane, 3'lerden 2, 7'lerden 2, 3'lerden 1, 7'lerden 3, 3'lerden 0 ve 7'lerden 4 tane kullanarak bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Mesela 3'lerden 4 tane kullanırsak 3333 sayısı olur. 7'yi hiç kullanmamış oluruz ve bu şekilde yazabileceğimiz sadece bir tane sayımız var. Şimdi 3'leri 3 defa kullanırsak 3, 3, 3, 7'yi de bir defa kullanarak 3337. Tabi bunların kendi aralarında yer değişimi de var. Mesela 3373 ya da 3737 gibi. Bunları teker teker saymak yerine tekrarlı permütasyonla kolayca bulabiliriz. Toplamda 4 adet rakam kullanılmış. Bunlardan 3'lerden tekrar eden 3 tane olduğu için 3 faktöriyel, 7'lerden 1 tane var 1 faktöriyel ama tabi bu çarpmayı etkilemeyecek. Bu işlemin sonucu 4 yapar. Bu şartlarda 4 tane sayı yazabiliriz. Diğer taraftan 3'lerden 2 tane, 7'lerden 2 tane kullanırsak toplamda 4 sayı kullanıldığı için 4 faktöriyel, 3'lerden 2, 7'lerden 2 tane kullanıldığı için 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel kadar farklı sayı elde edilir. Bu da 6 tane olacak. Diğer taraftan 3'lerden 1, 7'lerden 3 tane kullanılması durumuyla 3'lerden 3, 7'lerden 1 tane kullanılması durumu aynı olduğu için burada da yine 4 tane sayı elde edilecek. Bakın tam tersi durumda 4 tane elde edilmişti. O zaman 1'e 3 durumunda da 4 tane elde edilir. Aynı şekilde 3'lerden 0, 7'lerden 4 tane kullanılması durumuyla 3'lerden 4 tane, 7'lerden 0 tane kullanılması durumu aynı olduğu için burada da 1 tane sayı elde edilir. Toplamda 1, 4, 6, 4, 1. Bunları toplayacak olursak cevap 16 olur.
Dördüncü soruda bir istasyonda iki farklı lokomotif, dört farklı vagon ayrı ayrı durmaktadır. Bir lokomotif arkasına istenilen sayıda vagon takılarak tren oluşturulacaktır. Kaç farklı şekilde tren oluşturulabilir? Arkadaşlar sonuçta iki farklı lokomotiften bir tanesini seçerek en başa bir lokomotif koyacağız. Bunu iki farklı şekilde seçebiliriz. Sonuçta iki tane lokomotif arasından bir tanesi iki farklı şekilde seçilebilir. Bunun arkasına bir tane vagon koyabiliriz. İki tane olabilir, üç tane olabilir veya dört tane olabilir. Bu nedenle 2'yi burada sabit tutalım ve şimdi vagonların kendi içindeki opsiyonlarına gelelim. Eğer biz bu lokomotifin arkasına sadece bir tane vagon koyacaksak o bir vagon verilen 4 farklı vagondan herhangi biri olabilir. Bu da 4'ün birli kombinasyonu demektir. Artı iki tane vagon koyduğumuzu düşünürsek o iki vagonu 4'ün ikili kombinasyonu kadar seçebiliriz. Bir de o seçtiğimiz iki tane vagonu kendi içinde yer değiştirebiliriz. İki tane vagon kendi arasında 2 faktöriyel kadar yer değiştirir. Burada lokomotifin yer değiştirmediğine dikkat edin sevgili arkadaşlar. Eğer 3 tane vagon yerleştiriyorsak 4 vagon arasından 3 tane vagon seçmeliyiz. Sonra da seçtiğimiz bu 3 vagonu kendi arasında sıralamalıyız. Son olarak 4 vagonun 4'ünü de seçersek bu 4'ün dörtlü kombinasyonu, bunların da kendi aralarında yer değişimi 4 faktöriyel kadar olur. Burada işlemleri düzenleyelim. 2 çarpı 4'ün birli kombinasyonu 4, 4'ün ikilisi 6, 2 ile çarparsak 12, 4'ün üçlüsü 4, 3 faktöriyelde 6, 6 çarpı 4'ten 24, 4'ün dörtlüsü 1, 4 faktöriyel 24 çarptığımızda yine 24. Bu işlemi de toparlarsak cevap 128 olur. Beşinci soruda bir torbadan numaralandırılmış 5 kırmızı ve 3 siyah bilye vardır. Torbadan rastgele 2 bilye çekildiğinde en az birinin kırmızı gelmesi olasılığı kaçtır? Arkadaşlar en az birinin kırmızı gelmesi demek bir kırmızı bir siyah veya iki tane kırmızı gelmesi demek. Bunları ayrı ayrı bulmak yerine tüm durumun içinden hiçbir şekilde kırmızı gelmemesi durumunu, yani tamamının siyah gelmesi durumunu çıkarmamız çok daha kolay olacak. Şimdi tamamının siyah olması olasılığına gelelim öyleyse. Sonuç olarak torbada 8 tane top var. Bundan 2 tane seçmek 8'in ikili kombinasyonu kadar mümkün olur. Bu kadar değişik şekilde bu seçim yapılabilir. Bizim istediğimiz ise 3 tane siyah arasından 2 tanesini seçmek. Daha doğrusu bu olasılık istenmeyen olasılık olacak. Bu nedenle birden çıkarıyoruz. Şimdi bu işlemi toparlayalım. 1 eksi 3'ün ikili kombinasyonu 3, 8'in ikili kombinasyonu da 28 olur. 1 eksi 3 bölü 28 de 25 bölü 28 yapar. Doğru cevap E şıkkı.
6. soruda özdeş 4 mavi, 3 kırmızı, 2 beyaz bilye bir sıraya kaç farklı biçimde dizilebilir? Arkadaşlar bu bilyeler özdeş bilyeler olduğu için bunların kendi aralarındaki yer değişimleri tekrarlı permütasyon sayısıyla hesaplanır. Çünkü özdeş olanlar kendi aralarında yer değiştirdiğinde farklı bir dizilim oluşmaz. Burada 4 mavi, 3 kırmızı ve 2 beyaz olmak üzere toplamda 9 tane bilye var. O halde bunların kendi aralarında yer değişimi 9 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyellerle hesaplanır. 9 faktöriyeli açalım. 9 çarpı 8, 7, 6, 5 çarpı 4 faktöriyel diyorum. Buradan 4 faktöriyeli kolayca sadeleştirmek için bu 4 faktöriyelde bıraktım. 3 faktöriyelin yerine 6, 2 faktöriyelde 2'ye eşit. Buradan 6'yı ve 2 ile de 8'i sadeleştirirsek 9 çarpı 4 çarpı 7 çarpı 5 eşittir 1260 yapar. Doğru cevap A şıkkı. 7. soruda x kare eksi x üssü 9 açılımında x üzeri 13'lü terimin katsayısı kaçtır? Arkadaşlar bu terimin hangi terim olduğunu bilmiyoruz. Öyleyse baştan r artı 1. terim bu istenilen koşulu sağlamış olsun. Baştan r artı 1. terimin açılımında da n'inci kuvvet burada 9 olduğu için 9'un r'li kombinasyonları çarpı x kare üssü 9 eksi r çarpı eksi x üssü r. Bunun sonucunda elde edilmesi gereken x üssü 13'lü terim olduğu için tabi katsayısını da bilmiyoruz. O yüzden nokta nokta şeklinde yazalım. Eşittir x üssü 13 olacak. Öncelikle üslerle uğraşalım. Bu üsleri 13'e eşitledikten sonra katsayıyı kolayca bulabiliriz. X'in kuvvetlerine bakalım. Bakın burada x üssü, üssün üssü çarpılırsa 18 eksi 2r çarpı eksi x'in r'inci kuvveti. Şimdi r'nin çift mi tek mi olduğunu bilmediğimiz için o eksiyi artıya mı eksiye mi dönüştürecek onu bilmiyoruz. Şimdilik x gibi düşünelim. Eksinin ama en son eksi veya artı olma ihtimalinden dolayı kenarda tutalım. X üssü r var. Burada çarpmadan dolayı üsler toplanırsa x üssü 18 eksi r yapar. Bu da x üzeri 13'lü terime eşit olacağına göre tabanlar eşitse üsler de kendi aralarında eşit olmak zorunda. 18 eksi r 13'e eşit olduğundan r eşittir 5 olmalı. Şimdi bu bulduğumuz r'yi getirelim. Sorunun o en başta r artı 1. terim diye yazdığımız yerinde koyalım yerine. 9'un 5'li kombinasyonu çarpı x üzeriyle artık uğraşmaya gerek yok. Çünkü buradan oluşacak terim x üzeri 13'lü bir terim oluşacak. Ancak sonuçta r'yi 5 bulduğumuz için eksi x'in r'inci yani 5. kuvvetinden katsayının da eksi geleceğini burada söylemeliyiz.
9'un beşli kombinasyonunu açalım. 9'un beşli kombinasyonuyla 9'un dörtlü kombinasyonu birbirine eşittir. 9'un dörtlüsünü yazmak daha kolay olduğu için bunu tercih edelim. Bu da 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 bölü 4, 3, 2, 1 olacak. Katsayısının eksi olduğunu da unutmayalım. Bu işlemleri yaparsak cevap eksi 126 olur. Doğru seçenek A şıkkı. 8. soruda x eksi 1 bölü x üssü 6 açılımında sabit terim kaçtır? Arkadaşlar bu soruyu 7. soruda yaptığımız gibi sabit terimin baştan r artı 1. terim olduğunu düşünerek çözebilirsiniz. Ancak x'in kuvvetlerinin her iki tarafta da 1 olduğunu görerek ikisinin de üssüne 3. kuvvet geldiği durumda sabit terimin oluşacağını hemen tahmin edebilirsiniz. Bakın buradan x küp, ikincisinde de 1 bölü x küp, x küpler birbirini götürecek. Dolayısıyla sabit terim kalacak diye düşünebiliriz hızlı bir şekilde. Tabi bunların üzerinde 3 gelebilmesi için n dediğimiz kuvvet de 6 olduğundan 6'nın üçlü kombinasyonu olması gerekir. Şimdi bunu toparlayalım. 6'nın üçlüsü 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı x küp çarpı eksi 1 bölü x'in kübünden de eksi 1 bölü x küp olur. Buradan x küpleri sadeleştirelim. 3 çarpı 2 6'yı sadeleştirecek. 5 çarpı 4 20. Katsayısı da eksi olduğu için eksi 20 olur. Cevap C şıkkı. 9. soruda yukarıdakilerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar birinci öncülümüzde x üssü 4 ve x üssü 3 ifadesini x küp parantezinde yazarsak parantez içinde x artı 1 gelir. X kare artı x ifadesini de x parantezinde x artı 1 şeklinde yazalım. Bunlar da x artı 1 parantezine alınabilir. Bu da x artı 1 çarpı x küp artı x olur. Bu parantez içindeki x küp artı x'i de tekrardan bir x parantezinde yazabiliriz. O da x çarpı x kare artı 1 olur ve böylece verilen x çarpı x artı 1 çarpı x kare artı 1 olduğundan doğru olur. Birinci öncül doğru. İkinci öncülümüze bakalım. X artı 1'in karesi artı x artı 1. Burada da bakın birer tane x artı 1 parantezine alırsak parantez içinde birinci terimden x artı 1, ikinci terimden de 1 kalır. Buradan da x artı 1 çarpı x artı 2 elde edilir. Öyleyse verilenin doğru olduğunu görüyoruz. Üçüncü öncüle baktığımızda bunlarda da yine birer tane a artı 1 terimleri ortak alınabilir. Parantezin içinde birinci ifadeden a artı 1, ikinciden de eksi 1 kalır. Birleri sadeleştirdiğimizde cevap a çarpı a artı 1 olur. Aynı verildiği gibi olmuş. Öyleyse 3 de doğru. Bu durumda doğru cevap E şıkkı olmalıdır.
10. soruda verilenlere göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar gx fonksiyonunu bulmak için bu f'in tersinden kurtulmamız gerekir. Bunun için verilen soldaki fonksiyonumuzu sol taraftan f fonksiyonu ile bileşkeye sokarsak tabii ki bunun için eşitliğin sağının da yine soldan f ile bileşkeye sokulması gerektiğini unutmayalım. F ile f'in tersi sadeleşir ve sol tarafta gx fonksiyonu kalır. Sağ tarafta da f bileşke 6x eksi 8 kaldı. F fonksiyonumuz 3x artı 4 bileşke 6x eksi 8. Bu sağdaki soldakinde yerine yazılarak hesaplanırdı. 3 çarpı solda x gördüğümüz yere 6x eksi 8'i yazalım. Artı 4'ümüz de var. 3'ü parantez içine dağıtırsak 18x eksi 24 artı 4. Bu da eşittir. 18x eksi 20 olur. Doğru cevap A şıkkı olmalıdır. 11. soruda fx ve gx fonksiyonları y ekseni üzerinde kesişiyor. Arkadaşlar iki fonksiyon y ekseninin üzerinde kesişiyorsa bu y eksenini kestiği noktayı bulmak için x yerine 0 yazarız. Ve bu fonksiyonlar tam olarak bu x yerine 0 yazdığımızda elde edilen noktadan geçiyormuş. X'e 0 yazdığımızda f0'dan b değeri, y'de 0 yazdığımızda oradan da d değeri elde edildiği için b'nin d'ye eşit olduğunu hemen söyleyebiliriz. Bizden istenen g3 eksi f2 farkı. G3'ü bulmak için g fonksiyonunda x yerine 3 yazdığımızda 3c artı d elde edilir. Eksi f2 değerini bulmak için de f fonksiyonunda x gördüğümüz yere 2'yi yazalım. O da 2a artı b olur. Eksiyi parantez içine dağıtırsak 3c artı d eksi 2a eksi b. B'nin d'ye eşit olduğunu bildiğimiz için burada b ve d birbirini sadeleştirecek ve 3c eksi 2a kalacak. Doğru cevap B şıkkı olmalıdır. 12. soruda fx eşittir 3x artı 8 olduğuna göre f2x'in fx türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar f2x fonksiyonunu bulmak için verilen fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere 2x yazmalıyız. O zaman 3 çarpı 2x artı 8 bu da eşittir 6x artı 8 elde edilir. Şimdi bu fonksiyonu fx'e benzetmemiz isteniyor. O zaman biz de f2x'i yani 6x artı 8'i nasıl yazalım ki fx cinsinden olsun? Yani 3x artı 8'i ne ile çarpalım veya toplayalım, çıkaralım ve bu 6x artı 8'i elde edelim. Bakın bunun için önce x'lerin katsayılarını eşitlemeye çalışalım. 6x olması için bu 3x'li fonksiyonu 2 ile çarpmamız gerekir. Ancak 2 ile çarpınca 6x tamam geliyor ama bir de 2 çarpı 8'den 16 geliyor. Artı 8'i dengelemesi için yanına bir tane dengeleyici bir eleman yazalım. O da 16, 8'i vermesi için yanına bir tane eksi 8 gelmesi demek. Öyleyse f2x fonksiyonu eşittir. Bakın şurası fx'ti. Bir de bunu 2 ile çarptığımız için 2 tane fx, yanında da eksi 8 geldi. Bu şartı sağlayan seçenek B şıkkı olmalıdır. 13. soruda yukarıdaki tabloda 6 öğrencinin yaşları verilmiştir. Bu öğrenciler yaşlarına göre soldan sağa, küçükten büyüğe doğru yan yana kaç farklı şekilde dizilebilir? Arkadaşlar soldan sağa, küçükten büyüğe olacaksa en solda sadece Şevval olabilir. Başka ihtimali yok. Çünkü en küçük yaşa sahip olan kişi Şevval. Bunun tek opsiyonu var. O yüzden çarpı 1 diyelim. Diğer taraftan 12 yaşından sonra 13 ve 14 yaşında olan kişiler var. Bunlar için 12 yaşından hemen sonra küçükten büyüğe sıralama olacağından 13 yaşındakiler gelmek zorundalar. 13 yaşında olan Betül, Damla ve Ebrar var. O zaman Betül'ü, Damla'yı ve Ebrar'ı kendi aralarında dilediğimiz gibi yer değiştirebiliriz. Çünkü bunların üçü de 13 yaşında her türlü yaş sıralamasını sağlamış olacak. Bu 3 kişi kendi arasında 3 faktöriyel kadar sıralanabilir. Bunları sıraladıktan sonra geriye 14 yaşında olan Azra ve Ceren var. Bunları da kendi aralarında iki farklı şekilde, iki kişi oldukları için 2 faktöriyel, dolayısıyla iki farklı şekilde sıralayabiliriz. O halde istenen koşul 3 faktöriyel 6, 2 faktöriyel 2, 6 çarpı 2'den 12 olur. 14. soruda denklemin kökleri x1 ve x2'dir. O zaman bu denklemin köklerinin toplamı eksi b bölü a formülünden 5 bölü 3, kökler çarpımı da c bölü a'dan eksi 2 bölü 3 olur. Bizden x1 kare çarpı x2 artı x1 çarpı x2 kare istenmiş. Bakın bu iki terim arasında x1 ve x2'lerin ortak olduğunu görüp bunun parantezini alırsak parantez içinde de x1 artı x2 kalır. X1 çarpı x2 eksi 2 bölü 3, x1 artı x2 de 5 bölü 3'e eşit. Bunları çarparsak istenen cevap eksi 10 bölü 9 bulunur. Doğru seçenek A olacak. 15. soruda verilen denklemin reel köklerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar karekök x kare eksi 4x artı 4 eşittir 5 verilmiş. Bunun sonucunun 5 olması için kökün içinin 25 olması gerekir. Başka türlü eksi 25 gibi bir şey olması zaten söz konusu olamaz. Çünkü karekökün içine negatif sayı giremez. Şimdi x kare eksi 4x artı 4'ü alalım 25'e eşitleyelim. Bunu 25'i sol tarafa atarak düzenleyebiliriz. X kare eksi 4x eksi 21 eşittir 0.
Bunun da reel köklerinin toplamı istenmiş arkadaşlar. Kökler toplamı eksi b bölü a formülünden eksi eksi 4 bölü 1 eşittir 4 olarak bulunur. Tabi burada köklerin reel olup olmadıkları konusunda tereddüt yaşayabilirsiniz. Bu tereddütünüzü de bunun diskriminantına bakarak giderebilirsiniz. Bakın diskriminant b kare eksi 4ac eksi eksiden artı geleceği için sonuç her halükarda pozitif olacak. Pozitif olduğu için de kökler reel sayı olmalı. Bunların toplamı da eksi b bölü a'dan artı 4 yapar. Doğru seçenek A şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere.